Evet, Karton Adam'a yeniden hoş geldiniz gençler. Uzun zamandır Minecraft bebeleri, Minecraft veletleri için video çekmediğimi düşündüm. Şimdi onlar için de biraz video çekmek gerekiyor. Çünkü bunlar çoğunluğu bundan oluşuyor. Bu YouTube'da, neyse Minecraft'ta arkadaşlar Ghost Hack hile. Minecraft Pocket Edition hilesi. Evet, sıfır on iki birde de çalışıyor. iki nokta beş nokta üç. Aslında bu daha önceki versiyonun aynısı ama nedense eskisi de çalışmıyordu. Herhalde çaktırmadan bir güncelleme falan getirdi. Şimdi burada hepsi çalışmıyor. Aslında bendeki, bende bir tane daha var eski sürüm ama herkes de olmuyor galiba. O Block Launcher uyum, e, sağlamıyor. Sadece Pro sağlamıyor. Block Launcher sağlıyor. Şimdi evet, burada arkadaşlar seçenekler var. Bazı kişiler belki Survival'da yapmak istiyordur ama bu tarz hileleri bu survival, e, yani bu ta sitede, site diyorum ya, serverlarda yaparsanız başta ben olmak üzere küfürü yiyorsunuz. Özellikle çok yaratıcı küfürlerim var bu konuda. Böyle hileli oynayanlar için. O yüzden arkadaşlar daha fazla küfür yemek istiyorsanız aşağıdan linkten indirin hileyi. Ama ben diyorsan ben hakkımla helalimle oynayacağım arkadaş diyorsan o zaman indirmeyeceksin. Ama survival modda yaparsın hileni. Onu ben ona ben karışmam. Orası sen senin kendi yerindir. Çünkü farklı şeyler, seçenekler de var. Zaten ben bunu daha önceden tanıttığım için bir daha da tanıtmayacağım. Daha önceden bulabilirsiniz. Kanalda iki tane videosu var bunun. Ama dediğim gibi fazla küfür yemek istiyorsan indirirsin. Evet, bunu da yapamazsınız. Giriş yapmadan komut, e, giriş yapsanız da komut yanlış der, ekleyemezsiniz. Too many items da çalışmaz yani. Hileciler öyle hani şey zannetmeyin, akıllı zannetmeyin kendinizi. Ama e, Ghost Hack maalesef çalışıyor gençler. Dediğim gibi Survival modda indirmek isteyen varsa indirebilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.